Efendim yayınlarımıza devam ediyoruz. Selma Keleş hanımefendi ile beraberiz. MKYK üyemiz, Bağımsız Türkiye Partisi'nin Selma Hanım'a da soracağız. Neler oldu, neler olacak bundan sonra. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Efendim çok teşekkür ederim. Öncelikle çok naziksiniz yayınınıza davet ettiğiniz için.
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Yeni MKYK'ya seçildiniz.
Teşekkür ederim.
Biz de Cumhur Haber Ajansı olarak tarafsız yayıncılıkta Türkiye'nin 5 ajansından biriyiz. Konukları devam ediyoruz. Akşama kadar buradayız. Farklı yayınlar, farklı konuklarla karşınızdayız. Hayırlı uğurlu olsun diyerek başlayalım. Kongreyi biraz değerlendirme alalım. Neler oldu, neler olacak?
Evet, bunun öncesinden kısaca bir başlamak istiyorum.
Tabii efendim, buyurun.
Çok büyük bir heyecanla özellikle yerelde, yani yerel yönetimlerde, yerelde, ilçelerde, taşrada biz örgütlendik. Kongrelerimizi tanıttık. Daha doğrusu programımızı tanıttık. Siz de farkındaysanız bir kan değişimi var. Bir diriliş var sanki Türk siyasetinde. Genç bir lider, genç bir lidere inanmış insanlar var. Dolayısıyla biz son bir ayda gönülden koşturduk ve yorulduk. Şimdi kongrenin genel değerlendirmesini şöyle bir yapınca, diğer kanala da söylemiştim, ben buna diriliş diyorum. Hem dışarısı hem içerisi doluydu. Ve bu insanlara hiçbir şey vaat edilmedi. Ne çocuğuna iş, ne aş, hiçbir şey vaat edilmedi. Sadece temiz siyaset, Atatürk ilke ve devrimlerinin ışığı ve bir de vatan, millet. Bağımsız, tam bağımsızlık ideali vaat edildi. Biz de taşrada çalışırken bunları vaat ettik. Hepimiz çok severek geldik, yorulmadık. Çok yaşlılarımız da vardı, çok gençlerimiz de vardı. İnanılmaz bir yelpazeydi bu. Yani çok renkli bir katılımdı bu. Ben yeni emekli oldum. Ben eski bürokratlardanım, yeni emekli oldum. İlk kez siyasi arenadayım. Siyasette hiç aram olmamıştı ama buraya da kendimi çok ait hissettim. Benim ilk tecrübem.
Siyasetin içerisine çeken sizi, Bağımsız Türkiye Partisi'ne çeken, Sayın Genel Başkan'la yol arkadaşlığına çeken noktayı almak isterim efendim.
Efendim ben doğrusunu söylemek gerekirse Türk siyaseti, siyaset ilmi de tahsil etmiş bir insan olarak, teorini tahsil etmiş bir insan olarak Türk siyasetinin çok çorak olduğuna inancım vardı. Başarısız olduğunu düşünüyordum. Emekli olduktan sonra Bağımsız Türkiye Partisi'nin yerel yönetim çalışmalarında özellikle kadınlarını, kadın kollarını ve kadınlarının çalışmasını yakından inceledim. Onlar da beni bir şekilde keşfettiler, buldular, konuştular, geldiler. Fikirlerimizi paylaştık ve inanılmaz dolu bir kadro, özellikle kadınları. Dop dolu bir kadro, fikren çok dolu, madden, manen çok dolu insanlar bunlar. Ve ben hayran kaldım, hiç ummadığım bir profille karşılaştım. Bütün partileri takip ediyorum. Hani dedim serde siyaseti teorik olarak ilmini de yapmış bir insan olarak. Ama bu kadar beni etkileyen olmamıştı. Ciddi manada Bağımsız Türkiye Partisi'nin o Amatör ruhu beni çok etkiledi. Varını yoğunu ortaya koyan insanlar çok etkiledi. Karşılıksız, hiçbir şey beklemeksizin siyaset yapmak isteyen ve siyaseti de ciddi manada ülkenin refahı için, sosyal adalet için, sosyal huzur için, bunlar için yapmak isteyen insanlar beni ciddi manada etkiledi ve ben burada kendimi buldum. Benim hala bir yılım yeni bitti, kendimi MKYK'da buldum. Özel bir girişim, yani özel bir çaba sarf etmedim. Sadece elimden geleni yaptım. Çünkü Sayın Hüseyin Baş desteklenmesi gereken bir lider diye düşünüyorum.
Efendim şöyle, bir yılda MKYK'da bulunmanız bir şeyler yaptığınızı da gösterir.
Evet.
Partiye katkılarınız nelerdir? Neler düşünüyorsunuz? Bugün kongre bitti, hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Seçildi genel başkan ekibi akşam 5'ten sonra 6'dan sonra seçim bitince belli oldu. Bundan sonra siz şahsi olarak partiye neler katacaksınız? Bugün yaşlılar, gençler dediğiniz gibi bir karma yaş grubu var burada.
Evet.
Onu da biz inceleyenlerdeniz. Neler katacaksınız, neler vereceksiniz? Yol haritanız ne? Şahsi olarak bunu da almak isterim.
Şimdi 30 yılını bakanlık koridorlarında, Milli Eğitim Bakanlığı koridorlarında geçirmiş bir insan olarak ben partimin özellikle ve özellikle yerel siyasetler, yerel siyasette kadının eğitimi, yerel siyasette kadının güçlendirilmesi ve o hani küçük yerlerden, taşradan büyük metropollere göçün en azından engellenip kadının bulunduğu yerde, hani taş yerinde ağırdır ya, bulunduğu yerde taşrayı metropolleştirmesi. Metropolleştirmek derken metropolün o çirkinliklerinden bahsetmiyorum. Hem düşün anlamında hem sosyal katkı anlamında zenginleştirmesi orayı. Kendini hem sosyal hem iktisadi anlamda güçlendirmesi kadının. Ya kadın kalsın yerinde, taş yerinde ağırdır. Orada eğitimini alsın, eksik olan sertifikalarını tamamlasın, üretim hayatına katılsın, emeğine karşılığını alsın ama bu esnada da ülkenin düşün hayatına taşradan doğru destek versin. Ya ben insanların sadece metropollerden yönetilmesine, gerek üretimin, gerek iktisadi, gerek siyasi, gerek sosyal hayatın, kültürel hayatın metropollerde çöreklenmesini ciddi manada zararlı buluyorum. Bu yıldız tipi bir gelişme değildir. Avrupa ülkelerine baktığınızda şeyi görürsünüz. Belirli bir merkezde değildir gelişme. Özellikle mesela Almanya örneğini söyleyeyim. Birçok Avrupa ülkesini gördüm ama Almanya'da bu çok belirgindir. Her bir eyaletinde çok büyük bir fabrikası, çok büyük bir üretim tesisi, onun içerisinde sosyal, kültürel sahaları, alanları ve onun yanı sıra o üretim alanının getirdiği yeni eğitim yer alanları, yeni iktisadi kollar olur. Dolayısıyla yıldız tipidir gelişme. Bir yere çöreklenilmez, bir yerde nüfus artışı sağlanmaz. Ve nüfus artışı da Randımız olur. Yani şöyle söyleyeyim, düzgün bir şekilde dağıtılırsa ülkeye, evet, kentleşmede çarpık olmaz.
Düzenli ve sistematik bir şey olması gerekir.
Gelirken görmediniz mi Keçiören'in halini, o binaların halini görmediniz mi? Ben hep şey diyorum ya, bu binalarda insana, ya burası insan yaşamına uygun yerler değil artık bizim metropollerimiz. Nefes alamıyorsunuz.
Yatay istiyorsunuz, dikey var.
Ben evet, yatay, evet.
Öyle mi gördünüz? Eksiler onlar mı?
Özellikle dikey mimari.
Hı hı.
İnsan doğasına ters bir şey bu dikey mimari.
Evet, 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 evet.
Ya eğer ki gerçekten yıldız tipi bir gelişme olsaydı iktisadi yaşamda, ki Atatürk'ün yaptığı da oydu. Her yerde fabrika açmaya gayret ediyordu, atölye açmaya gayret ediyordu, tarımı desteklemeye gayret ediyordu. Bunun amacı nüfusun bir yere yığılmasını engellemek.
Göçü de engeller değil mi? Bulunduğu yerde kalırsa göçü de engellemiş olacağız.
Göçü de engel. Elbette.
Köylerde kalınacak, kentlerden şey, evet, orada kalınsın.
Mesela taşrada kalsın. Evet.
Evet.
Eğitimini alsın ama geri dönsün. Yani kendi taşrasını kalk.
Fayda oraya versin.
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi ben şey de anlamıyorum. Çocuklarımız eğitiliyorlar. Hani bir eğitimciyim ya ben.
Evet.
İnanılmaz bir böyle şey hayal kırıklığıyla memleket değiştirmek istiyorlar. İşte özellikle gelişmiş Batı ülkelerini istiyorlar. Ama aradıklarını orada da bulamayacaklar. Ben yurt dışında da yaşamış bir insan olarak, çalışmış bir insan olarak aradıklarını orada bulamayacaklar. Çünkü şunu da gördüm, dünya milletleri hep dışarı dışarı der ama Türk, bu Anadolu coğrafyasının misak-ı milli sınırlar içerisindeki insanların ortak şeyi şudur. İçeri içeri, vatanım, gurbet, bu bize ait şeyler biliyor musunuz? Bir Arap gitse de gurbet demez yani gittiği yere.
Evet, evet.
Ya da bir Alman Antalya'da yaşıyor, ben gurbetteyim demez yani.
Özlemi çeken toplum.
Ve biz deriz. O yüzden ben şunu söylüyorum. Ben Hüseyin Başbey'in, Sayın Genel Başkanımızın şu idealine de çok katılıyorum. Ciddi manada bir enerjiye ihtiyacımız var. Güçlü bir şekilde biz yönetimde olmalıyız. Hani şimdi ben yarın iktidar olacağız desek çok rasyonel şeyler değil bunlar yani. Benim söyleyebileceğim şeyler değil. Belki normal siyasetçiler söyler ama biz gelecek 10 yılda çok iyi bir yerde olacağız. Gelecek 10 yılda bu ülkenin ciddi manada en iyi konumlarında olacağız.
Efendim teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı, hayırlı uğurlu olsun.
Ben çok teşekkür ederim.